Crowley'nin intiharı sizi biraz sarsmış olmalı.
Bir insan iki bileğini nasıl keser? Birini keserse ötekine güç mü kalır?
Osmanlı Padişahı Abdülaziz'in ölümünden sonra da aynı soruyu sordular. Bir insan iki bileğini nasıl keser?
Onlar amatördü.
Osmanlı'nın hafiyeleri amatör değildir.
Osmanlı hesabını yarım bırakmaz diyorsunuz.
Tarihi alakayı kurar, bunu da herkese gösterir. Siz beni niçin çağırdınız?
Hı. <clears throat> Crowley öldükten sonra o toplantıda bir koltuk boş kaldı. İsterseniz o koltuğa siz oturabilirsiniz.
Memnuniyetle.